Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Çağ Aşan Eczacılar TV'ye hoş geldiniz. Ben Eczacı Şahin ALTINTAŞ. Klasikleşen bu girişimizden sonra yine klasikleşen bir video içerik serimizde daha sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar, videonun isminden de anlaşılacağı üzere 6197 numaralı kanunumuzu, eczacılar ve eczacılıkla alakalı kanunumuzu irdelemeye, incelemeye devam ediyoruz. Sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Malum olduğu üzere 20. maddede kalmıştık. Yayın içeriğini takip eden arkadaşlarımız bileceklerdir. Şimdi 20. maddeden 25. maddeye kadar yine üzerinde istişare edeceğiz. Soru, görüş, eleştiri ve fikirleriniz olursa arkadaşlar videonun altına yorum olarak bırakırsanız bizler de elimizden geldiğince sorularınıza cevap bulmaya, biliyorsak yanıtlamaya, bilmiyorsak bir bilene sorup sizlere iletmeye çalışacağız. Elimizden geldiğince gayret edeceğiz. Sizlerden beklentimiz içeriklere dair varsa eksiklerimiz, bunları bizlerle paylaşmanız, önerileriniz varsa bizlere iletmeniz olacaktır. Arkadaşlar bu niye önemli? Tekrar bu 5. videomuz zannediyorum. Her videoda 5 bölüm, 6 bölüm, 5 madde, 6 madde şeklinde gidiyoruz. Bu 4. 5. bölümümüz olsa gerek. Amacımız şu, yani mesleğe atıldığın anda artık bu kanunu, tüzüğü biraz, gerçi tüzük kalktı artık başkanlık sistemiyle artık ama hani yönetmeliktir, kanundur, Cumhurbaşkanlığı kanun hükmünde kararnamesidir. Bunları biraz biliyor olmak lazım. Meslektaşlarımızın bilgi tecrübelerinin artması için. Biz de bunlara hizmet etmek açısından bu şekilde içerikler üretmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Şu şekilde ben ekranımı paylaşayım. Oradan başlayalım. Maddeler bitince yine kapanış konuşmasında da sizlerle birlikte oluruz. Umarım ekranım görünüyordur. Şöyle kendi resmimi de biraz büyüteyim. Kendimi de şurada göreyim. Şöyle kendimi de şuraya alayım. Şimdi arkadaşlar 3. bölüme geçtik. İlk iki bölümde 20. maddeye kadar konuştuk. Şimdi biz 3. bölümdeyiz. 3. bölüm biraz daha teknik bir bölüm oluyor. Eczacılıkla alakalı biraz daha mesleki bir bölüm oluyor. Onu söylemek isterim, onu ifade etmek isterim. Şimdi maddemiz ne? 21. maddeye geldik. 3. bölümde ecza ve kimyevi maddeler, yani ilaç yaptığımız maddeler üzerine biraz daha teknik bilgilerin olacağı bir bölüm olacak arkadaşlar. Şimdi 21. maddede ne diyor? Müesseselerde, yani eczanelerde, yani işletmelerde. Müessese demek bunun genel adı. Bunu dükkan, bakkal, işletme, iktisadi kuruluş gibi hani halk arasında kullanacağınız kelimelerden örnek vermek gerekirse bu anlama gelen bir kelime müessese. Müesseselerde bulundurulan, yani eczanelerde bulundurulan, ticari teşebbüs dükkanında da diyebiliriz biz bunu. Türk Kodeksine dahil. Yani biliyorsunuz arkadaşlar bizim bir Avrupa Kodeksimiz var değil mi? Bir Çin Kodeksi var, bir Amerika'nın, bir de Türk Kodeksi var. Biz bunu genellikle Avrupa Kodeksinin çevirisi olarak kullanıyoruz. Bazı eklemeler ve çıkarmalarla. Eczacılık Fakültesi öğrencisi arkadaşlarım bunları hatırlayacaktır. Eczacı meslektaşlarıma da kısa böyle bir hatırlatma oldu. Ecza ve kimyevi maddeler. Ecza maddeleri nedir arkadaşlar? İlaç yapılan Kimyasal, organik, anorganik maddelerdir. Kimyevi maddeler de zaten üstlerinde kimyasal maddeler. Türk Kodeksinde yazılı vasıf, yani Türk Kodeksinde yazılı olan haliyle kaç miligram sıvı mı, katı mı, soğukta mı muhafaza edilecek, sıcakta mı muhafaza edilecek, ışıkta mı muhafaza edilecek, karanlıkta mı muhafaza edilecek. Vasıf dediği yazılı vasıf ve şartlarda haiz, yani bu şartları ve vasfı kendinde bulundurur şekilde olacaktır diyor. Yani diyor ki kardeşim kitapta ne yazıyorsa, kitapta diyor ki Türk Kodeksinde diyor ki A maddesi ışıktan korunacak şekilde işte 500 mililitrelik kutularda veya şişelerde veya 200 mililitrelik şişelerde sıvı bir şekilde rengi bozulmayan, agrege olmamış, çökme olmamış, rengi içerisinde bir oksitlenme, bulanma olmamış şekilde bulunacaktır diyor ya. İşte bu maddede o madde arkadaşlar. Devam ediyoruz. Haiz dediği de bu şartları sağlayacak. Bu şartlar bünyesinde bulunacak anlamına geliyor. Ambalajları açılmış tıbbi ve kimyevi maddelerin saf olmamalarından, iyi muhafaza edilememelerinden eczane ve ecza deposu, eczane, ecza deposu ve laboratuvar sahipleri ve mesul müdürleri mesuldür diyor, sorumludur. Diyor ki yani 22. maddede ya çok açık zaten maddenin içeriği. Diyor ki siz diyor ambalajları açılmış veyahut işte kullanılmış veyahut iyi kapatılmamış, iyi ambalaj edilmemiş, ışıkta iyi korunmamış, efendim iyi şekilde sıcaklığı muhafaza edilmemiş ürünlerden tamamen sorumlu olan ecza deposu, laboratuvar sahibi ve eczacıdır diyor. Mesul müdürleri bunlardan sorumludur diyor arkadaşlar. Geçelim 23. maddeye. Zehirli ve müesser eczanın, yani zehirli ve öldürücü etkisinin, zarar verici etkisi olan eczanın, maddenin, ilaç yapılacak olan ham maddenin, muhafazası ve müstehlike satışı, muhafazası ve korunur şekilde, korunmuş bir şekilde, kimseye zarar vermeyecek bir şekilde satışa sunulması bu husustaki kanun ve mevzuata göre yapılır diyor arkadaşlar. Yani usulüne uygun korunması, paketlenmesi, tedbirinin alınmasıyla satışı gerçekleştirilir diyor arkadaşlar. Şimdi 24. maddemiz ve 25. maddemiz biraz uzun. Videoyu da malum bildiğiniz üzere çok uzun yapmamaya çalışıyorum. 20 dakikayı geçmesin diye uğraşıyorum. Aslında amacım 10-15 dakikayı geçmemek ama bazen de geçiyor 20 dakikayı. Şimdi 24. maddede arkadaşlar 2001. ayın 2'sinde 2014'te bir değişiklik meydana gelmiş tabi burada gördüğümüz üzere. Diyor ki eczanelerde zehirli ve müessir maddeler ile ilaçların toptan satışı yapılamaz. Eczaneler toptan hiçbir satışı yapamaz arkadaşlar. Eczanelerde yani zehirli olan veya zehirli olmayan normal hiç fark etmez. Eczane içerisinde ecza depoları toptan satış yapabilir. Onu da nereye yapabilir arkadaşlar? Eczanelere toplu ilaç satışı yapabilir.
Mesela 100 tane bir ilaçtan alabilirsin. X parasetamolden 100 tane. Anladın mı? Karbetosinden 1000 tane alabilirsin bir eczane. Ama dışarı toplu satış yapamaz. Eczaneler ihalelere giremez. Bireysel eczaneler ihalelere. Burası da biraz da aslında ticaret kanunuyla alakalı eczanelerdeki. Devam ediyoruz. Eczaneler arası ilaç takası toptan satış sayılmaz. Evet, çünkü eczaneler birbirleri arasında yapıyorlar ve bu takas paralı değil. İlaçların satışı alındığı eczane deposuna veya mücbir sebep halinde diğer depolara iadesi. Yani eczaneyi kapatırsın, işte sel olur, afet durumu olur, ilaçları geri iade etmen gerekir. Depolara iadesi, aldığın depoya veya başka depoya iadesi. Eczaneler arası takas, miadı geçmiş ya da bozulmuş ilaçlar imhası işlemlerinde ilaç takip sistemine bildirim yapılması zorunludur. Yani diyor ki sen eczaneden hastaya veya danışana bir ürün çıkmıyor. Diğer eczanelerden <clears throat> diğer eczanelere çıkıyorsan, depoya çıkıyorsan veya mücbir sebeplerden dolayı başka bir şekilde aldığı ilacı aldığın depo değil de başka depoya çıkıyorsan veya ilacın imhasını gerçekleştiriyorsan, yani miadı bitmiş ilacın imhasını gerçekleştiriyorsan ne yapacaksın? İlaç takip sisteminde bildirimini yapmak zorundasın diyor. İlaçların internet veya başka herhangi bir elektronik ortamda satılamaz. Suçtur. İnternette satılan ilaçların %100'ü sahtedir, yasa dışıdır, anlama satılamaz arkadaşlar. Eczane eczacıları ve eczaneler dışında internet sitesi açılamaz demiş. Eczane eczacıları ve eczaneler adına internet sitesi açılamaz demiş. İlaç satmak anlamıyla tabii ki. Yoksa herhangi şiir yazıyorsundur, roman yazıyorsundur. İnternet sitesi açabilirsin. Ama ilaç satmak adına veya eczanenden bir ürün satmak adına internet sitesi açamazsın. Hani bu internetteki satış var ya, o madde bu madde işte. Eczacılar kendine reçete gönderilmesine yönelik olarak her ne şekilde olursa olsun kurumlar, hekimler ve diğer sağlık kurum ve kuruluşlarına veya üçüncü şahıslarla açık veya gizli bir işbirliği yapamaz. Simsar, kurye elemanı ve benzeri yönlendirici personel bulunduramaz. Reçete toplama ve yönlendirme yapamaz. Bunlar açık zaten, tek tek anlatmayacağım. Bu yollarla gelen reçeteleri kabul edemez. Bu fiilleri tespit halinde eczacı ile aracı kişi veya kuruluşa 5.000 liradan 50.000 Türk lirasına kadar idari cezası verilir. Bunu yapan veya yaptıran, yapan ve yaptıran veya değil ve yapan ve yaptıranların ikisine de ceza var. Fiillerin tekrarı halinde idari para cezası daha önce verilen idari para cezasının 2 katı şeklinde uygulanır demiş. Çok güzel demiş. Devam edelim. Burası zaten açık. Bu 24. madde aslında bizim ticaret kanunumuz gibi bir şey. Eczaneye imal edilmek üzere bırakılan reçetelerin tadil ve tağyir edilmeden yapılması meşrut olup ilaçların ve reçetelerin fiyatları üzerine yazılmak suretiyle alıcıya verilmesi Sağlık ve Sosyal Yardım Vekaletince tespit ve ilan olunacak esaslara göre yapılır. Diyor ki eczanede yapılacak reçetelerin Majistral reçetelerden bahsediyor arkadaşlar. Fiyatı açık olacak, içindeki maddeler açık olacak, her şey şeffaf ve açık olacak. Medulla sistemindeki ücretten ücretlendireceksin bunu. Eczanelerde hazırlanan reçetelerin, ilaçların da görülecek hata ve saireden dolayıdan doğruya çok özür dilerim, şeyi kaçırdım, cümleyi kaçırdım. Eczanelerde hazırlanan reçetelerin ilaçlarında, reçetelerdeki hazırlanan ilaçlarda görülebilecek hata ve sairelerden, yani hata, sorun, sıkıntı, miat geçmesi, zehirlenme her neyse doğrudan doğruya eczanenin mesul müdürü sorumludur demiş. Neyde? Majistral ilaçta arkadaşlar. Eczacılar muhteviyatında yanlışlıkla olduğundan şüphe ettikleri reçetelerde kodekste yazılı miktarlardan fazla eczacıya ihtiva edip altı iki çizgi ile çizilerek ayrıca imza edilmiş olmayan reçetelerde muhtevi tabip ile temas etmeden imal edemezler. Ha, şunu söylüyor arkadaşlar. Diyor ki sana bir reçete geldi. Sen dedin ki baktın ya, dedin ki bu majistral reçete böyle hazırlanmıyor. Burada çok fazla miktar, çok fazla, bu zehirleme yapabilir veya ilacın etken maddesini, o ilacın etki etmesini, etkisini, yararlı etkisini ortadan kaldırabilir. Yararlı etkisini pasif hale getirebilir veya zararlı hale getirebilir dediğin zaman ne yapacaksın? Kodeksi açacaksın. Bakacaksın. Kodekste ne var? Ha, bu böyleymiş. Bunu diyor tespit edeceksin kodeksten. Hekimi arayacaksın, durumu anlatacaksın, böyle böyle diyeceksin ve bunu öyle hazırlayacaksın diyor. Hekim yanlış reçetesinde sen düzelteceksin diyor. Majistral reçete yalnız. Direkt hazırlayamazsın. Bunu hekim nasıl olsa yazmış diye hazırlayamazsın diyor. Ancak muhtevi tabip ile temas imkanı bulunmayan hallerde reçeteyi kodekste yazılı azami miktarlara göre beraber miktarlara göre yapmakla beraber keyfiyeti mahallin en yüksek sağlık amirine bildirirler demiş. Diyor ki yani ben hekimi artık bulamam. Ulaşamazsın hekime. Diyeceksin ki sen o yine reçetedeki miktarı hazırlamayacaksın. Sen kodekste o reçete için doğru olan miktarı hazırlayacaksın. Ondan sonra hekime ulaşamıyorsan diyor ki ne diyor bak, en yüksek sağlık amirine, ilçedeysen ilçe sağlık müdürlüğüne bunu bildireceksin. İldeysen il sağlık müdürlüğüne direkt bu konuyu bildireceksin ilgili birime diyor arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Evet arkadaşlar, 21, 22, 23, 24 ve 25. maddeyi konuştuk. 25. madde majistral ilaçlarla alakalıydı. 24. madde ticaret kanunuyla alakalıydı. Diğer 20, 21 ve 21, 22 ve 23'te yine keza zehirli maddelerle, ecza ve kimyevi maddelerle alakalıydı. Böylelikle 3. bölüme geçmiş olduk. Yine içeriklere devam edeceğim. Bu okumaya, anlatmaya, elimden geldiğince açıklamaya devam edeceğim. Sizlerin de soru, görüş, eleştiri ve fikirleriniz olursa benimle paylaşın. Eksiklerimizi tamamlayalım, yanlışlarımızı düzeltelim. Biliyorsak cevaplayalım, bilmiyorsak bir bilene soralım diyorum. Klasik bir kapanışla bitirelim. Ben Eczacı Şahin Altıntaş. Bu videoyu Çağ Aşan Eczacılar platformu için çekiyorum. Ecza 6197 numaralı kanunumuzu, eczaneler ve eczacılar hakkında kanunumuzu konuştuk. İçerikleri takip etmeyi, abone olmayı, katıla üye olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.